Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyi oluyorum arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi unutmayın ki divim, dizimiz, e, uzun süre devam kararı alsın arkadaşlar.
Samurai sword on my back. You don't know how to act.
Geçelim videomuza.
Maybe you should relax.
Başarılı bir iş olan Sen Çal Kapımı diziden hemen sonra seçecekler her e, proje ismin giderek daha iyi bir yerlere gelmesini sağlayacak.
Maybe you should relapse. Just kidding.
Fakat dizi seçimlerinde bir yanlışlık yaparlarsa her iki isim de dizi sektöründe bitip gidecekler. Bu yüzden Sen Çal Kapımı dizinin hemen arkasında ince eleyip sık dokunmaları gereken bir konu vardır arkadaşlar.
Stop, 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 stop.
Benden bu kadar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmaya ve videolarımızı izlemeye davet ediyoruz arkadaşlar.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Benden bu kadar.
Stop, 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 stop.
Kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop.